Bugün sizlere farklı bir iç filtre göstereceğim. İç filtreleri aslında bir süre önce vedalaşmıştım fakat bu filtreyi görünce biraz meraklandım açıkçası. Filtremiz Oase BioPlus Thermo elli modeli. Evet, duyduğunuz üzere bu içerisinde ısıtıcısı olan bir iç filtre modeli. Filtremiz saatte üç yüz elli litre çeviriyor ve beş watt harcıyor. İçerisindeki ısıtıcı ise elli wattlık bir ısıtıcı. Maksimum elli litreye kadar olan tatlı ve tuzlu su tanklarında kullanılabiliyor. Cihazın biyolojik malzeme de koyabileceğimiz şöyle bir sepeti var ve mıknatısla sabitlenmiş üst kısmını çıkarttığımızda da ek bir minik süngerin olduğu bir hazne daha var. Cihazın farklı özelliklerinden birisi de üst kısmın şelale filtre olarak kullanılabiliyor olması. Görmüş olduğunuz deliklerden şelale olarak su çıkartabiliyor ve bu şelalenin şiddetini de ayar çubuğunuzdan ayarlayıp açıp kapatabiliyorsunuz.